Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda emoji squishy yapıyoruz ama bu sefer süngerden yapıyoruz arkadaşlar. Bu isteği bizden Slime Squishy kanalı istedi. Kendisini çok severim ve kocaman öpüyorum. Hepinizi öpüyorum arkadaşlar. Çok öpüyorum. <laughs> Arkadaşlar bu süngerler bildiğiniz gibi inşaat malzemesi satılan yerlerde satılıyor ve tanesi 1,5 TL. Bunu bir tabakla çizdim ve kestim. Bayağı bir uğraştım. Şimdi bunu öncelikle sarıya boyayacağım. Daha sonra da yüz kısmını çizeceğim. Bakalım nasıl bir squishy olacak. Şimdi boyamaya başlıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar sarı renge boyadım süngerimizi. Şimdi gözlerini ve kaşlarını ve ağzını önce kalem ile çizeceğim. Daha sonra da boyayacağım. Şu şekilde bir gözü var. Sanırım biraz benzemiştir. Şimdi boyarken benzemese de biraz düzelterek daha güzel bir hale getireceğiz arkadaşlar.
Arkadaşlar emojimizin yüzünü de çizdim. Umarım <laughs> benzemiştir biraz. Şu gözü seyiriyor gibi sanki. <laughs> Biraz <laughs> yamuk oldu ama. <laughs> Yine de güzel, fena değil. Yeni bir squish'imiz daha oldu bu arada. En çok ilk yaptığım squishy'ler çok güzel. Çok seviyorum onları. Evet. Unicorn Cake Squishy. En çok bunu seviyorum. Arkadaşlar bunların hepsi kanalımızda mevcut. Emoji squishy de yaparsanız eğer ki siz de bize Instagram'dan gönderebilirsiniz. Onu sayfamızda yayınlamak isteriz. Bu videomuz da burada bitiyor. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Ellerim sapsarı gördüğünüz gibi. <laughs> Görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.